Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle yepyeni serimiz olan Gevreklik Mobil Oyunların ilk bölümüyle karşınızdayım. Ve bugünkü oyunumuz Online Kafa Topu. Çoğunuz bu oyunu biliyorsunuzdur zaten. Yine de anlatacağım. İzmo Bilişim tarafından geliştirilmiş bu oyun. Gerçekten güzel bir oyun. Videoyu Mobizen'den çekiyorum arkadaşlar. Zaten yanında simgesini göreceğiniz üzere. Şurada çektiğim. Aynen. Şimdi buradan özel güçlerimiz var. Ben özel güçleri pek kullanmıyorum yani. Biraz daha param olunca alacağım zaten. Evet, başlıyoruz böyle. Burada şut tuşu var. Evet, videoda olduğumuz için biraz kasıyor yani, yavaşlıyor. O yüzden biraz kötü oynayabilirim. Bayağı kötü oynayabilirim hatta. Zaten o kadar iyi oynamıyorum da. Yani normalime göre daha kötü oynayabilirim. Ve arkadaşlar ve gol attım. Mükemmel bir gol değildi ama yine de goldü yani. Evet arkadaşlar, burada fazla kalede kalırsanız size sarı kart, hakem yani hakem geliyor, sarı kart gösteriyor. Cezalı oluyorsunuz ve buzlanıyorsunuz. Buzları tekme atarak kırabiliyorsunuz. Ve her hafta bir sezon oluyor. Yani 7 günde bir sezon yenileniyor. Bu hangi gündü? Sanırım cuma günü ya da bilmiyorum da. Evet, özel gücünü kullandı gördüğünüz gibi, buzlanma. Ama ben tam şey yaptığınız gibi. Bir gün cuma günüydü sanırım, bilmiyorum. Pazartesi de olabilir. Yani bakarız kaç gün kalmışsa. Bugün perşembe. Saat 9'da her sezon yenileniyor arkadaşlar. Ve her sezonda yani ödüller veriliyor. Mesela bu sezon birinci olana PSP, adını söyleyemediğim şey. Bilmiyorum. <laughs> Cahilim. Ya PlayStation'ın işte şu konsolu var ya, işte onu veriyorlar. Ve de ikinci olana 1 milyon gibisinden şeyler. İlk 100'e girene 25 bin falan. Bayağı fark attık ama yalnız yani şey kasmasına rağmen, yavaşlamasına rağmen. Vurdu ve gol oldu. Berat KMZ. Ve neredeyse bütün oyunda adım Berat KMZ'dir yani. Bunu da söyleyeyim. Ve oha abi, 9-1. Bakın gördüğünüz gibi ünlem çıkınca biraz daha beklerseniz hakem geliyor ve <laughs> şu anda o arada bağırmış olabilirim. Evet, maç bitti. Yani tabii ki de reklamlar var. Şimdi size market kısmını da göstereyim. Market kısmından burada marketimiz var. Burada karakter alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle belirli fiyatlara. Benim almak istediğim Van Persie. Fenerbahçeli olduğum için zaten belli oluyor. Her neyse. Ondan sonra evet, burada gördüğünüz gibi Maradona falan var. Sonra burada maskeler var. Aslında karakter alıp sonra maske almak çok saçma geliyor bana. Yani ben maske alırsam bunu alabilirim. Başka bir şey almam galiba sanırım.
Zaten bunlara para biriktiremem. O kadar da şey iyi oynamıyorum zaten. Ödül de kazanamam. Gördüğünüz gibi burada formalar var. Şey olsun. Kürkten başla takım formalarına, zincirden yıldızına, ondan sonra elmasına kadar var. Burada da şuna bastığımızda burada 4 çeşit oluyor. Şapkalar var. Burada gördüğünüz gibi şapkalar. Yani öyle. Ondan sonra gözlükler var. Burada yine yıldız gözlüğünden sinema gözlüğüne, korsan gözlüğünden dalgıç gözlüğüne her türlü şey var. Burada da aynı şekilde. Bir de kuyruklarımız var. Bu ne diye sorarsınız. Ben de ilk önce anlamamıştım. Sonra ona basınca anladım. Yani kuyruk. Böyle şeyler var. Bir de buradan özel güç alabiliyoruz. Hepsini buradan alabiliyoruz. Şimdilik çıkalım. Çoğu YouTuber'ın yaptığı gibi promosyon vermeyeceğim tabii ki de. O kadar gelişmiş bir kanal değiliz. Her neyse. Şimdi burada başka işte buradan sezondan. Evet, şimdi gördüm. Cumartesi günü akşam 9'da oluyor arkadaşlar. Cumartesi günü akşam 9'dan öbür cumartesi günü akşam 9'a kadar sezon. Şu an 59 sezon olmuş. Yani öyle. Buradan sezon birincilerine bakabiliyorsunuz. Tıklayamadım ha. Aynen. Ondan sonra şurada arkadaşlar var. Evet. Arkadaşlarımız var. Burada son yaptığımız maçlar var. Yani çoğu galibiyet görüyorsunuz yani pro'yum. O kadar iyi oynamıyorum da. Burada bütün sezonlar boyunca şampiyon olmuş kişiler var. Yani bakın bu kişi 5 kez şampuan olmuş. Bu şampuan. <laughs> Ben de Hacı Şakir oldum. Şimdi burada da espriyi yapayım. Bu şampuan almış olmuş. Ben de Hacı Şakir olurum. Her neyse. <laughs> Tamam, cıvıtmayalım. Bu Zak 5 kez şampiyon olmuş. Kalan filan öyle burada şampiyonluklar görünüyor. Ve burada son sezonda top 10 yani 10 kişi. Yani 50, şimdi 59. sezondayız ya. 58. sezonun ilk 5 kişisini gösteriyor orada da. Sonra burada arkadaşlarınızla oynayıp burada her neyse. Burada yeşile tık yeşil olunca nasıl diyeyim? Yeşil olunca arkadaşınız çevrim içi olmuş oluyor. Burada arkadaşları görebiliyorsunuz. Yani bir tane arkadaşınız var diyor. Burada size gelen istekleri, yani size gelmiş istekleri görebiliyorsunuz. Bir de buradan ekle, yani buradan istediğiniz birisini arayıp, arkadaşınızı arayıp oradan isteğini atabiliyorsunuz ve kabul etmesini bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi aşağıda ödüller var. Göstereyim.
PSP veriyoruz. PSP onun nasıl okunuyor? Vallahi bu videodan sonra internetten bakacağım. Bu sezon birinci olana PSP, ikinci olana 1 milyon altın, üçüncü olana 500 bin altın, dördüncü olana 250 bin altın, ilk 10'a giren oyunculara 100 bin altın ve ilk 100'e girenler 25 bin altını alacaktır diyor. Bu her sezon değişiyor tabii ki. İlk 1000'e girene 10 bin falan da verebiliyorlar bazen. Yani oyun bu kadar. Yani burada son maçlar var. Burada kupalar var. Burada da ayarlar var. Ses aç filan. Burada bir de şey olayı var. Şifre olayı var. Burada şifrenizi şimdi basınca benim şifrem gelir mi diye şey yapıyorum. Da basmayacağım. Hiç riske girmeyeyim. Ondan sonra buradan şifreden şifrenizi yazıyorsunuz. İstediğiniz bir şifreyi. Ve oyundan çıktıktan sonra mesela buradan çıkış yaptıktan sonra zaten oraya var olan hesap ve yeni hesap gibisinden bir şey çıkıyor. Var olan hesaptan o şifreyle birlikte kullanıcı adınızı girerseniz aynı hesabınıza geri geliyor. Yani bu hesaba geliyor. Öyle diyeyim. Burada da online kişiler var. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Bir de şey yapalım, bir maç yapalım. Şu an 7,5 dakika civarı bir şey olmuş. 10 dakikaya kadar da maç yaparız. 10 dakikaya kadar bitiririz arkadaşlar. Gevreklik mobil oyunların ilk bölümünü bitirmiş oluruz. Konuşamadım bir türlü. Da, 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 da. 2 saattir rakip bulamadı ya. Dur biraz daha internete yaklaş. Evet, yaklaştım şu an. Şu an arkadan acaba ses geliyor mu? Rüzgar sesi. Çünkü evde ceyran oluyor. Yazın valla esmiyor diyorlar ya. Burada akşamüstü bir esiyor. Yağmur bile yağıyor ama sabah da yakıyor. Ölüyoruz. Of, bu ne ya? Oha abicim, tamam çık ya. İstemiyoruz ya. 2 saattir bir şey bulamadı be. Bunda da bulmasın yani. Yemin ederim çıkacağım. Kayıt yaptığımdan mıdır? Nedendir bilmiyorum da. Yok abi, bulmuyor. Çık çık. Arkadaşlar son maçı yapamadık. Her nedense. İşte bu kadar. Bu oyunda böyleydi. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. İzmobilişim ve Webtekno'nun yani aracılığıyla her neyse öyle yapılmış bir oyun. Eğlenceli bir oyun bence. Yani bugünkü bölümün de sonuna geldik. <laughs> Çok duraksadım. Her neyse, bugünkü bölümün sonuna geldik arkadaşlar. İyi oyunlar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.